Orospu karı ne yapıyorsun?
Bende var, bende para çok çok var. Burnumda hep çok var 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 var. Tamponu
Mal mısın lan sen Arif? Göt beline bas sikerim.
Boş yapma lan amına koyayım.
Mal orospu çocuğu.
Bütün kızlar bende var, bende para çok çok var. Burnumda var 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 var.
Düştü bir daha, o da düştü.
Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım, kıza
Hepinizi ben vurdum.
Şimdi iste fake atacağım.
Azrail sikenler tayfa.
Lan senin arabanı sikeyim, iner vururum arabanı çalarım şimdi orospu çocuğu.
Ya
Ananı götüne siktik şimdi salak orospu çocuğu. Ananın amı ya. Of. Gitti biri sikeyim. Öldü. Salak mısınız lan, arkanıza bakın lan mal orospu. Adam bıraktı lan bana. Düştü.
İn vur şunu.
Mal orospu çocuğu bana bir daha sıkma sen ben s- Mal orospu çocukları.
Helalsin be.
Senin ananı bacını patlatayım.
Sebastian Vettel 299 yarış, 15 tam sezon. BMW Sauber, Toro Rosso, Red Bull, Ferrari, Aston Martin. 2008 Monza'da unutulmaz bir galibiyet, 4 dünya şampiyonluğu, 53 galibiyet, 57 pole pozisyonu, 122 podyum, 38 en hızlı tur, 8 hat-trick, 4 Grand Slam. Bir sezonda en fazla pole pozisyonu rekoru, tarihin en genç pole sahibi, tarihin en genç dünya şampiyonu, en genç 4 kez dünya şampiyonu Sebastian Vettel.
Acaba kimsin? Kim cenaze sahibi? Geçerken